Şimdi biz hamur oynuyoruz. Bakalım ezeceğiz ne kadar güzel bir hamur, bir çok güzel olacak acaba ne olacak? Ağlamam çok güzel olacak acaba ne olacak? Olacak. Anne sopa nedir bir tane? Bakalım pasta mı olalım? Bakalım. Bakalım bakalım pasta mı olacak acaba? Pasta mı olabilir? Renk renk hamur mu olabilir? Biz çünkü öyle yapıyoruz. Bakalım çıkacak mı acaba? Aa çıktı. Biz ne yapacağız? Şimdi biz hamuru buraya koyacağız. Acaba ne olacak? Bunu ne edecek? Ne olacak? Bakalım ne oldu acaba? Ay buraya yapıştı. Şimdi ezelim bununla. Dur bakalım bakalım ne yapacağım. Çıktı ama ben ezemedim. Şimdi ne yapacak? Çıkar çıkarmıyor. Aa, acaba biz ne yapacağız? Biz acaba kıran beş başka bir şey yapacağız. Arkadaşlar. Anne peçete ne kopardı? Anne peçete. Arkadaşlar ben şimdi size çok güzel bir, bir şey öğreteceğim. Beraber yapalım derim bakalım. Kutum getirdim. Önce verdim benim getirdim. Şimdi yıkıyorum. Kalınlıklarımızı kaldıralım. Hani kaldır. Kısa dolduracağız kutumuza. <laughs> Tamam şimdi yıkalım bakalım. Arkadaşlar şimdi karabiberi içine koyuyoruz. Bir koyalım ne olacak bakalım. Karabiber oldu.
Sizler bakın hiç, hiç temiz olmadı. Deneyelim bakalım. Hadi deneyelim. Şimdi elimizi sabuna koyacağız, için koyacak. Bakalım deneyecek mi? Bakalım şimdi yapalım, deneyelim olacak. Olmadı da. Olmadı. Biraz daha yapalım. Bak. Şimdi bir su koyuyoruz. Hop. Hop. Şimdi, şimdi sabuna batırıp öyle yapacağız. Kutuda, kutuda denedik olmadı. Tabakta deneyelim. Hop, hop. Arkadaşlar gördünüz mü ne kadar temiz oldu. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Evden dışarıda dışarı gidince evden elimizi yıkamamız lazım. Hadi şimdi deneyelim bir daha. Olacak mı acaba? Şimdi elimizi yıkadık. Çok güzel kurutacağız. Bir daha yapacağız. Ama ben oynayacağım. Oynayacağım anne. Bitti. Arkadaşlar sabunlu yıkamak çok önemli. Çok güzel. Elimizi sabunla yıkamak çok önemli.